Define analizi nokta com'dan herkese selamlar. Bu videomuzda definede balık işaretinin ne anlama geldiğini birlikte inceleyeceğiz. Daha önceki videolarımızda belirttiğimiz gibi kesinlikle ve kesinlikle her işaret birbirlerinin aynısı olacak diye bir kayıt yoktur. Bu yüzden sadece daha önce çözülmüş ve başka konulardan, başka kaynaklardan alınmış araştırmaların bir araya gelinmiş ve sonrasında da size aktarmaya çalıştığım tecrübelerimdir. Kesinlikle e, her işaret aynı olacak diye bir durum yoktur. Evet, balık işareti ülkemizde birçok akarsu ve ovaya ev sahipliği yapan doğa akarsu bir koruma sahiptir. Define işaretlerinde balık figürünün bulunmasındaki en önemli etken akarsuların bol olmasıdır. Ve bu gömülerin ırmak, küçük dere, çeşme, kaynak suyu, kuyu ve gölet gibi suya yakın olanlara gizlenmesinin kolay olmasının kaynaklıdır. Keza balık figürünün bulunduğu alanlarda çoğunlukla suya yakın alanlar tercih edilmiştir ve defineler bu suların bulunduğu yönlere doğru gizlenmiştir. Balık figürü çoğunlukla Hristiyanlık öncesi dönemde benimsenen ve bereket ile bolluğu simgeleyen bir simgedir. Balık figürünün suya yakın alanlarda yapıldığı takdirde bu alanlarda define gizlendiğinin habercisidir. Balık figürünün bulunduğu alanlarda define çıkartma oranı yüzde doksan gibi yüksek bir orandadır. Bazı durumlarda balık figürünün pulları, duruşu, çizimi hazinenin bulunduğu yönü temsil eder. Bazı durumda ise hazineye götürülen bir harita niteliğindedir. Ülkemizde Trakya gibi bölgelerde bu figürü süsleme olarak kullanılmış ise de çoğunlukla definenin varlığını işaret etmektedir. Peki bu definede balık işaretinin çözümü nedir? Balık çoğunlukla su kenarları, vadi dibi veya bir çeşmenin bulunduğu alana doğru kabartma şekilde yapılmış vaziyettedir. Yapılan balık kabartması adeta canlı bir balığı andırmakta ve çizimi birebir balığa benzemektedir. Kesinlikle doğa yapımı olmayıp tamamıyla el işçiliğidir. Bir kayanın üzerinde gizlenmiş şekilde balık figürü yapılmış ise balığın pul gözleri ve ağız yapısı iyice incelenmelidir. Bölgede bulunan çeşme, ova ve kuyu kenarları ayrıntılı olarak araştırılmalıdır. Çoğunlukla balığın başının gösterdiği yer sunun bulunduğu alanda doğrudur. Burada bulunan kuyu veya çeşme gizlenen bir mahzene işaret etmektedir. Bu mahzen bazen suyun içerisine doğru yapılmıştır. Mahzen dikey kayalık şeklinde bir alan içerisinde yapılmış vaziyettedir. Ve bu mahzenin içerisinde gizli bölgelere balığın hazinesini gizlenmiştir. Balık işareti bazı durumlarda başka işaretlerle bağlantılı olarak çözülmektedir. Eğer balığa yakın bir alanda haç işareti bulunmakta ise bu işaretin uzun kolu ölçülür. Her santim başına bir metre eklenir. Balığın ağzının gösterdiği bölge haç işaretinin santimlik uzunluğuna göre ilerleyerek şelale, kuyu veya çeşme aranarak çalışma yapılmalıdır. Yine balığın yanında bir oyma bulunmakta ise oymanın balığa uzunluğu balığın gösterdiği yöne doğru ne kadar mesafe ilerleyeceğimizi göstermektedir.
Yok olmamış balık işaretinin yüzüne çıkması Anadolu'nun ayrılan bir kısım mülteciler yanlarında giderken ziyneti eşyalarını götürmüşlerdir. Bu durum bazı değerli maddeleri tekrardan gelip almak amacıyla bir kısım balık işaretleri ile altın ve mücevherlerin ovaların bulunduğu çıkartılması güç alanlarda gizlenmiştir. Tam da bu durumda ülkenin jeopolitik yapısı nedeniyle bir kısım oyma balık işaretleri suyun altında kalmış ve bir daha bu ziynet eşyaları gün yüzüne çıkartılmamıştır. Zamanın ilerlemesi ile bu akarsu ve göller kurumuş veya taşkınlar azalmıştır. Böylesi bir durumlarda tekrardan gün yüzüne çıkan bu işaretler asırlardan beri beklenen hazinenin birilerine servet olarak dönmesi anlamına gelmiştir. Bu kayada balık işareti suların çekilmesiyle ortaya çıkmış. Bu işaret kesinlikle mükemmel bir definenin habercisidir. Ancak bu definenin işçiliği ağırdır. Ancak verilecek emeğin karşılığı oldukça yüksektir. Balık işaretinin tespit edilmesi halinde yapılması gerekenler. Bir rastlantı sonrası tespit edilen balık işareti doğru okunmalı ve yön tayini iyi yapılmalıdır. Balığa yakın akarsu, ova, kuyu veya şelale tespit ettikten sonra muhtemel çalışma yapılacak alanlarda diğer işaretler ile pekiştirilmelidir. Uygun altın arama dedektörü ve cihazlar sonrasında tespit edilen alan araştırmasını tamamlayarak ilgili resmi kuruluşlara başvurumda bulunmalıdır. Yer tespitinin ardından kazı işlemi için alınan yasal izinler sonrasında uygun ve dikkatli kazılar sonrası ciddi anlamda servet kazanabilir. Balığın hem hazinesi hem de hediyesi çok ama çok değerlidir. Bu nedenle böylesi bir işaretlerin bulunma nasip olması kimseye ciddi anlamda çalışma yapmalı ve olası kazı öncesi gerekli izinleri almalıdır. Şimdi konuyla ilgili e, tabii ki kaynaklardan bu şekilde araştırdık ama ne yazık ki Türkiye'mizde resmi kazıda sadece Osmanlı'nın, yani bizim bildiğimiz e, maddelere göre Osmanlı'nın e, mal varlığından pay alabiliyoruz. Ve diğer e, Çukur Bizans olsun, diğer paralardan veyahut da altınlardan e, resmi olarak pay alamıyoruz. Yani böyle bir konu varsa dahi e, alamıyorsunuz. Ufak da olsa alamıyorsunuz. Ya da size küçük bir miktar verip onu e, Hazine Bakanlığı'nda tabii ki insanlara e, müzede sergiliyorlar. Tabii derseniz ki Erkan madem öyle ne yapmamız gerekir? Tabii bu da sizin inisiyatifinize bağlı. Hani yasal kazımı yaparsınız, kaçak kazımı yaparsınız. Ama mevcut e, yasalara baktığımızda hani bunu e, yasalar zaten internet sitemizde belli. Bunu öncelikle bir araştırıp bilgi alıp ondan sonra resmi mi gayri resmi mi kazı yapacağız onu karar verirsiniz. Öncelikle bu işaretlerin temel anlamlarına baktığımızda işaretler aslında e, her kişinin gömdüğünün yüklediği anlam olarak değişir. Mesela balık işareti gibi. Balık işaretlerinde de suya doğru atlayan bir balık varsa bilin ki suyun aktığı yönde altında e, parası vardır.
Bu hani hepsinde de böyle olacak diye bir kanun yoktur. Ama en temellerden bir tanesi size önerim ve tecrübelerimden kazandığım, elinizde bir tane alan tarama, dedektör ya da görüntüleme sistemi iyi kullandığınız e, cihazları yanınızda götürün ve bunlar eşliğinde çalışma yapın. Tabii ki ekibiniz de e, bu konuda çok önemli. Hani mevcut e, biliyorsunuz insan bu para sonuçta. Hiçbir insan hiçbir insana e, kolay kolay güveneceğini düşünmüyorum. Bu yüzden ekibinizi iyi e, belirleyin, sabırlı olun ve bulduğunuz işaretler gerçekten işaret olduğuna inanıyorsanız ki biliyorsunuz ki dönem içerisinde bu işaretleri maaşlı olarak çalıştırarak veya çobanlara para ödeyerek bunları kırdırdılar. Bu yüzden işaret bulduğunuz an öncelikle o işaretin çok kıymetli olduğunu bilin ve o işareti mümkün mertebe saklayın, gün yüzünde tutmayın, diğer insanların keşfini sağlamayın. Çok da yaymayın tavsiye ederim. O yüzden sadece işaret bulduysanız çevresinde bıkmadan, sıkılmadan araştırın. Yeri ta ki gözü kapalı gezecek hale gelene kadar araştırın. Bıkmayın, usanmayın. Eğer işaret olduğuna inanıyorsanız bilin ki orada zaten para vardır. Bu videomuzda bir ara verdikten sonra başlangıç videomuz olsun. İlerleyen zamanlarda tabii ki bunu biraz daha e, detaylandırıp profesyonellendireceğiz. Bu hoş geldin bir videosudur. Bizi Facebook üzerinden takip edebilirsiniz. Facebook e, sayfamız var. Diğer taraftan e, Define T V e, YouTube adresimizden de bizi takip edebilir, abone olabilir. Yorumlarda hani e, sadece balık değil, hangi konuları e, işlemek istiyorsanız, hangi işaretleri anlatmamızı istiyorsanız bununla ilgili de bize tabii ki dönüş yapabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar sizler için yapmış olduğumuz araştırma ve tecrübeleri size tekrardan aktararak video şeklinde diyalog kurabiliriz. E, define analizi nokta com tabii ki e, yeni bir sitemiz, e, aktardık. Define hazineleri sitemizi kapattık ve yeni sitemize geçtik. E, burada e, sunucu farkıyla, çünkü diğer sunucumuz yetmiyordu ve sürekli e, sunucu yetersiz olduğu için e, ulaşılamıyordu. Bu yüzden yeni sitemiz define analizi nokta com, e, sınırsızca girebileceğiniz, engele takılamayacağınız, herhangi bir virüs saldırısına uğramayacağınız bir sitemiz. Define T V olarak sizler için araştırmaya ve e, geliştirmeye devam edeceğiz. Burada olun, biz tekrardan geri döndük.